Küçük Dokunuşlar, Büyük Hayaller Projesi tanıtım toplantısına hoş geldiniz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu bizdir Kaymakamlık bünyesinde başlattığımız on tane farklı kurumun dahil olduğu bir sosyal sorumluluk projesidir. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yürütücülüğünü üst
Götürdüler. İşte halı saha etkinlikleri oldu. Sonra bu etkinliklere katılan çocuklar herhangi bir sorun çıktığında diğer çocukların üzerine atladı, yapmayın dediler. O süreç öyle tamamlandı. Yani bu klişe gibi gözükebilir ama klişe değil, çok etkili bir yöntemdi.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz zaten projenin yürütücülüğünü üstleniyor. İlçe Emniyet Müdürlüğü projemizin en önemli ortağı ve Bahattin Başkomiserim zaten projenin
Ee, proje başarılı bir proje olacak inşallah. Ee, küreselleşmeyle birlikte malumunuz ulaşım ve iletişim devriminde yaşanan gelişmeler uyuşturucu madde üretimini, teminini, uluslararası ticaretini de kolaylaştırmıştır. Öte yandan Türkiye'nin jeopolitik konumu birçok avantajının yanında maalesef ülkemizin uyuşturucu ticareti açısından bir transit nokta haline gelmesine sebebiyet vermiştir. Bilhassa son dönemlerde sentetik uyuşturucu noktasında ülkemiz hedef ülke konumundadır. Bugün geldiğimiz noktada uyuşturucu bütün gençlerimizi esir almaya çalışan çok boyutlu, çok katmanlı bir sorun olarak karşımızda durmaktadır. Bu bağlamda bütün gençlerimizi, öğrencilerimizi uyuşturucu ve uyarıcı maddeden uzak tutmayı nihai amaç olarak belirlenmiş bu projede e, emek veren arkadaşların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah başarılı bir proje olacak, amacına ulaşacak. Hepinize saygı ve sevgiler sunarım.
Bu toplantıda tabii bizim hem öğrencilerimiz boyutunda hem gençlerimiz boyutunda e, dezavantajlı durumda olan ailelerin çocukları boyutunda bir proje e, gerçekleştiriyoruz. Bu projenin ilçemizde dezavantajlı durumda olan öğrencilerimizin, gençlerimizin e, topluma kazandırılması, bu mahiyette yapılabilecek faaliyetlerin neler olabileceğini e, paydaşlarımızla birlikte yaklaşık dokuz e, kurum ve kuruluşla birlikte e, ortaklaşa e, yıl boyunca gerçekleştireceğimiz bir projenin toplantısıydı. E, amacımız gençlerimizi topluma kazandırmak, zararlı alışkanlıklarından caydırmak, varsa e, devletimiz, milletimiz eliyle yapılabilecek her türlü desteği vererek E, olumsuz davranışlarını e, olumlu davranışa, iyi bir insan olma yönünde bir e, dönüşüme getirmektir. Bu amaçla e, bu projenin ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah hep birlikte bu projenin sonuçlarını da birlikte değerlendirmiş olacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.